Nasılsınız sevgili grup dostlarımız, bütünlerimiz? Nasıl gidiyor hayat? Bugün de 30 Ağustos. Bir bayram havasında kutlandığını düşünüyorum ülkede. Ben sadece evladımla bir iki saat çıktım. Evden 100 metre ötedeki pub'a gittim, oturdum. Onun da bu arada doğum günü 30 Ağustos'tu. O yüzden onu kutladım. Simgesel tabii. Sonra evime geldim, özgürlük alanıma dahil oldum. Nasıl gidiyor sevgili grup dostlarımız? Bu aralar baktım özellikle 30 Ağustos falan hiç sinerji olmamış vallahi sayfamızda. Yani olur tabii, ne olacak değil mi? Hep bilgi, hep bilgi, hep bilgi yığıyoruz, yığıyoruz da ne kadarını gerçekten fiziksel anlamda benliğimize de geçiriyoruz? Ben hep bunu sorguluyorum kendime karşı. Kendimde. Belki birazdan bir meditasyon yapacağım ben de. Adına oluş dediğim. Öyle yani bu zamanda ne yaparsak yapalım dostlar, sık sık içe dönmek, yani bizi şu ana kadar gün boyu tatmin eden, aylar boyu, yıllar boyu bir şeylere bağlayan öğelerden, amaçlardan, ideallerden arınmak sadece meditasyonla mümkün gibi geliyor bana. O yüzden ben de genelde benimle etkileşimde olan insanlara sık sık meditasyon yapmalarını öneriyorum. Çünkü o hiçliğe varmak gibisi, o yüce yaratanı teslimiyet gibisi yok diye düşünüyorum. Gerek duygu olarak yok, gerek titreşim düzeyi olarak yok. Böyle yani. Çünkü bu film alanından, bu illüzyon alanından daha sık kurtulmayı başarırsak en azından önlemimizi boyut yükselirken ona göre almış oluruz diye düşünüyorum. Hadi bakalım, gruba benden sinerjiler, sular, seller, sevgiler olsun.